Selam, geldim geldim. Herkese Mehtap Tarot'tan selamlar. Aklındaki kişinin hisleri neymiş? Şöyle tarot kartlarına bakalım. Uzun zamandır yoktuk. Eğitimdeydik efendim. Yaklaşık bir ay kadar sürdü. O yüzden like'ıyla ilgilenemediğimden dolayı videoyu çekmeyi birazcık erteledim. Ama ve lakin Instagram Mehtap Tarot'tan bana ulaşanlar var idi. Siz de dilerseniz bana oradan ulaşabilirsiniz. Hızlıca bir açılım yapalım. Randevulara da geç kalmayayım şimdiden. Çok özledim sizi. Enerjinizi çok özledim. Aşağıdaki yorumları çok özledim. Etkileşimde olmayı çok özledim. Geldim efendim. Artık masamızdayız, yerimizdeyiz. Derin bir nefes alalım ve şöyle zihnimizi boşaltalım ve şu aklınızdaki kişiye bir odaklanın bakalım. Duygularını, hislerini tarot ve duygu, bilinç, altyapı kartlarıyla şöyle bir rehberlik olsun bizlere diyelim. Hanımlar, beyler, çaylarınız, kahveleriniz hazırsa başlıyoruz. Evet, güzel bir eğitim oldu benim için. Biyoenerji ile alakalı zaten çalışmalarımı az çok biliyorsunuz. Onun haricinde aldığım yandal bir manevi danışmanlıkla alakalı bir girişimim oldu. Ve devam ediyor. Eğitim, nefes aldığımız zaman her zaman olsun diyoruz. Eğitimin sonu yok. Şöyle kolektifin enerjisine uyumlanıp şöyle bir bakalım. Şu an durumu nasılmış? Ruh hali neler varmış ruh halinde? Senin hakkında neler düşünüyormuş? Sana karşı hisleri nelermiş? Duygularını nasıl ifade eder? Ve aranızda bir şey olacak mı? Adım atacak mı? Şöyle bir enerjiye bakalım. Bu arada kolektif bir açılım olduğu için %100 sana uyumlanacak diye bir durum yok. Uyumlananları sevgiyle üzerine alabilirsin. Uymayanları evrene geri iade edebilirsin. Ve kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin hayatım. Ve bildirim zillerini de açabilirsin. Yüklediğim videolardan haberdar olmak için. Videoyu beğendiğinde algoritma tekrardan seni benimle buluşturmaya niyet ediyor çünkü. YouTube algoritması değiştiğinden dolayı böyle bir sıkıntı yaşıyoruz bütün arkadaşlarla. Eğer videoyu beğenmezseniz algoritma bir daha karşınıza beni veya diğer videoları çıkartmıyor efendim. Böyle de bir güncelleme geldi. Hanımlar beyler, hazır mıyız?
Ben de şöyle kahvemden bir yudum alayım. <clears throat> Şu an nasıl bir durumda bir bakalım. Zaten şaşırtmadı. Tam bir koç, aslan, yay enerjisi. Değnek ası. Yani tutkularıyla yeni bir şeye başlamak arasında, gitgeller arasında. Her ne kadar dışarıdan güçlüymüş gibi gözükse de işte bir kaybetme korkusu aslında şu an aranızda bir soğukluk varsa mevcutta bu duyguyu taşıyor. Fiziksel ve psikolojik olarak acı çekmek, vicdan azabı çekmek, kendine olan güvenini yitirmek. Dışarıdan bak akıl ve kalp arasındaki uyumu yakalamaya çalışıyor, iyi geçinmeye çalışıyor, dışarıdan güçlü görünmeye çalışıyor. Lakin işte fiziksel olarak birbirinize olan mesafeyle alakalı bir kaybetme tedirginliğini yaşıyor diyor burada. Aslında tutkuları çok baskın. Çünkü neden? Kaybetmekten korktuğun şey neyle alakalıdır? Bağlı olduğun şey, tutkulu olduğun şeyle alakalı. Yani aceleci olmamaya çalışırsın ama aranızdaki aşkı yeniden canlandırma duygusu içerisinde olduğunu söylüyor bize değnek ası. Bir korku içerisinde olduğunu söylüyoruz. Çünkü bir ahengin farkında. Şu an aklındaki kişinin duyguları fiziksel ve psikolojik acı çektiğini, kaybetme korkusu baskın bir şekilde onu tedirgin ettiğini görüyoruz. Ve ilişkinizi sanki daha rayına oturma durumundan tamamen kaybetme durumuna doğru giden bir durumda olabilir aranızda. Bu da onu tamamen rahatsız etmiş diyebilirim hayatım. Şu anki ruh halinde neler var? Senin için neler düşünüyor? Onu sonralarda bakacağız. Geldik değnek üçlüsüne. Çok fazla değnek enerjisi var. Yine enerji, bir motivasyon isteği var aslına baktığın zaman. İş konularına birazcık böyle yoğun olduğunu görüyoruz ama ruh haline baktığın zaman bir güvensizlik var aslında. Bir şeyleri çabalamak zorunda kaldığını ve bu da onu çok fazla yorduğunu görüyoruz. Şöyle bir durum var. Tamamen içe dönmüş ve düşünmek, keşif. Farkındaysan kartlar birbirleriyle çok fazla uyumlu geldi. Artık böyle sessizce kendi iç dünyasına yöneldiğini görüyoruz. Artık mevcut durumu tamamen kabullendiğini görüyoruz şu anki ruh halinden. Neden? Artık düşünüyor. Doğruyla yanlışın, işin oluruyla olmasını tamamen bir hesap kitap olayına getiriyor. Bir huzur arayışı içerisinde ama dediğim gibi senin çok kıymetli olduğunu düşünüyor. Artık değnek ikilisinden değnek üçlüsüne geçtik. Bu mevcut olan İlişkinizin birazcık daha böyle hani her zaman söylüyorum ya, sular bir durulduğunda bazı şeyler daha net görülüyor diye. İşte bu da onun gibi artık saraydan çıkmış, birazcık daha emin adımlarla ilerlemeye çalışıyor ve değnek üçlüsü. Artık senden bazı şeylerde emin olduğu duygulara geliyor. İyi bir anlaşma içerisinde olduğunuzun farkına varıyor. Ve işte içindeki sırlar, hayatının gaidesini keşfediyor. Ben ne istiyorum? Evet, mutluydum, güzel bir beraberliğimiz vardı. Neden bir yere varamıyor bu durum? Bu yüzden kendi kendini bu yiyip bitirmeler, çok düşünme durumu şu anki ruh hali içerisinde aktif olduğunu görüyoruz. Keşif durumu aktif bir şekilde bu ilişkinin nereye gittiği, nereye gideceğiyle alakalı olduğunu bize söylüyor. Peki senin hakkında ne düşünüyor? Bir bakalım. Kupa üçlüsü. Severiz kupa üçlüsünü. Birazcık böyle yengeç enerjisi vardır. Merkür yengeç. Ve 1 ile 10 Temmuz'dur aslında bunun. Geçtik yani ama bunun da enerjisi nasıl diyeyim, yoğundur. Aktivite vardır, bolluk vardır. Güzel zamanlar geçirdiğinle alakalı kendi iç dünyasında duygu durumu olduğunu görüyoruz. Ve aşk, bencillik, tutku. Kartlar ne kadar birbirleriyle bağlantılı, gördün mü? Şimdi sizin aranızda anlaşamadığınız şöyle bir durum olmuş olabilir. Çünkü bencillik birdenbire böyle farkındaysan ne kadar uyumlu kartların arasında böyle negatif bir enerji verdi değil mi sana da? Bencillik tamamen egoist bir karakter olduğunu mu söylüyor ya da senin olduğunu mu söylüyor? Aranızda bir denge problemi olduğunu söylüyor burada. Birbirinize karşı gerçek aşk, gerçek sevgi barındırdığınızı ve diğer desteden de gelen cinsel çekim, yüksek bir ilişki biçimi, çok arzulamak, çok istekli olmak. İşte aranızdaki duygular böyle güzel, anlaşılacağı gibi böyle kutlama tadında olduğu bir enerjideyken sizi belki de kopartan duygu durumu bu bencillik oldu. Bencillik tabii ki de her yerde tat kaçırır. Neden dolayı? Her şey çok güzel, ben daha fazlasını istiyorum. Cinsellik güzel, daha fazlasını istiyorum. Sevgi güzel, ben daha güzel, daha fazlasını istiyorum. İşte benim için şunları şunları yapıyor, daha fazlasını istiyorum. Demek ki bu ilişkide sevgi ve tutku varken şöyle düşünüyor olabilir. Daha fazlasını istiyorum. Belki de senin kaçırdığı, yani ilişkinizin tadının kaçırıldığı nokta bu bencillik noktası olabilir diyebilirim hayatım. Şimdi bakıyoruz. Kupa üçlüsünün aynı zamanda şöyle söylemek istiyorum. Arkadaş ve aile tarafından da tanındığınla alakalı, yani birbirinizi biliyorlar ve onaylanıldığı bir enerji var burada.
Yani senin varlığından haberdarlar ya da onun varlığından haberdarlar diyebilirim. Ama bu bencillikle alakalı bir duygu durumu karmaşası ilişkinizin ahengini bozuyor diyebilirim. Peki, yani bu sana karşı hisleri, senin hakkında ne düşünüyor durumuna geldiğimizde dünya kartı, bağışlamak, iletişim, çaba. Evet, birbirinize ulaşmakla alakalı bir durum yaşıyorsunuz. Çünkü birbirinizi artık hoş görmek enerjisine geliyorsunuz. Artık ne olduysa oldu. Arada neler yaşandıysa yaşanıldı. Artık bir iletişimle biz belki de daha farklı enerjiye geçebiliriz durumunda olabiliriz. Dünya kartı artık işlerin güzele gideceği, daha verimli bir hale geleceğiyle alakalı mesajları barındırıyor. Aynı zamanda senin karşında şöyle bir durum var. Çaba gösterilmesi gerekiyor diyor bu ilişkiye. Ben bu bencillik aslında senin hakkında ne düşünüyor geldiğinde senin bencillik yaptığını düşünürken hislerine baktığım zaman ben çaba sarf ediyorum duygu durumuna geliyor. Emek veriyorum, inançlarım uğruna da emek veriyorum duygusunu savunduğunu görüyoruz. İletişim kurmak istiyor, İletişim her şekilde aranızda açık kapılar olabilir. Ve şöyle baktığımda yapılan yanlışlar sonucu kendimize acı vermeye ya da başkasının bize acı vermesine son vermek. Başkasını ya da kendini affetmek kartın mesajı. Şimdi dünya kartında şöyle bir şey vardır. Artık çarkların farklı bir yönde döneceğiyle alakalı bir mesaj var. Aranızdaki iletişim bu durumda, senin durumunda, sana karşı hislerinde artık bazı şeyler yavaş yavaş netleşiyor ve iletişim için bazı çabalar sarf edeceğini söylüyor bize. Dediğim gibi burada seni bencil olarak görüyor. Ama burada iletişim kurmaya çabalayan taraf olarak kendisini vurguluyor. Peki bir arada olduğunuzda sana duygularını nasıl ifade ediyor? Evet. Şimdi bir bitiş durumu. Yani ben yapamıyorum, edemiyorum, her şeyime karışıyorsun sen benim, ben bu kadar sık boğaz edilmeye alışkın değilim. Bana karşı haksızlık ediyorsun, benim üzerime çok geliyorsun durumu varken artık bu ilişkiyi ben idare edemiyorum, ben ilerletemiyorum dediği noktada işte iki tarafın da aslında tükendiği nokta bu. Ve bu kişinin ailesel evle alakalı problemleri olabilir.
Aile düzenine yönelik problemler yaşıyor olabilir. İlişkide dengeleri bozan bu durumlar olabilir. Ve akabinde aynı zamanda seninle de bir yuva kurma hayali varken de bir bitme enerjisine de gelmiş olabilir bu ilişki. Yani duygularını nasıl ifade ediyor durumuna baktığımda artık ben bittim, artık aramızda hiçbir şekilde diyalog yok, ben bu ilişkiyi kafamda bitirdim. Ama derken bizim genelde şimdi beyefendiler beni mazur görsünler. Bazı danışanlarımın seçtiği beyefendilerde prenseslik enerjisi var. Ben hayır diyorum ama o benim peşime gelsin, bana ilgisini versin, benimle ilgilensin enerjisi çok fazla var. Değil mi? Şimdi bitti dediği yerde aynı zamanda gözü seni arıyor. Aynı zamanda sohbetle, ilgiyle alakalı, senin onun üstüne düşmenle alakalı bir beklentisi var burada diyebilirim. Ama ilahi adalet her zaman kendini gösteriyor burada. Peki gelecekte bir hamlesi olacak mı? Adımı olacak mı? Bu kadar kendi dünyasını harmanlayıp kendi kabuğunun içine çekilen bir kişiyken adım atma enerjisi, artık bazı şeyleri fark etme enerjisi. Çünkü bir sevgisi var, ilgisi ve yaklaşma isteği var. Ama ve lakin dediğim gibi gene de naz niyaz potansiyeli çok fazla var. Şimdi buraya kadar kolektif bir açılım olduğu için şahsınıza özel danışmanlık için Mehtap Tarot'tan bana ulaşabilirsiniz. Çünkü kolektif bir açılım. Mehtap ablacığım buraya kadar çok güzel uyumlandım ama son hamlede net bir cevap istiyorum dediğin noktada işte orada tarot kartlarının rehberliğine başvurabilirsin. Alma verme dengesini bozmuyoruz biliyorsun hayatım. Ama ve lakin <laughs> abone ol butonuna da ücretsiz bir şekilde tıklayabilirsin. Evet, korkularım var benim diyor ve arada güneş gibi parlayan bir yalan var diyor. Ve bu yalanla beraber bir tedirginlik var. Şimdi tılsım dörtlüsü birazcık bencillik enerjisinde. Zaten aynı zamanda Güneş Oğlak'tadır burada da. Ocak zamanlarını verir. 11 ile 20 Ocak zamanına gelir. Karmik yüzleşmeleri verir aslına baktığın zaman. Birazcık da seni kaybetmekten de korkuyor olabilir. Çok fazla korumacı olduğunu düşünürken aslında kendi iç dünyasında bazı korkuları var.
<coughs> Bu da nedir? Bir gerçeğin açığa çıkması. Şimdi evle alakalı zaten bir durumları vardı bu kişinin. Aynı zamanda samimi olmaya çalışırken bazen de tamamen suçu senin üzerine attığı durumlar da yaşanmış olabilir aranızda. İşte bir tedirginlik, kaybetme korkusu var. İşte bu kaybetme en başından beri var farkındaysan. Bu ilişkide aşk üçgeni yaşıyor olabilirsiniz. Ya da bir yalanın üzerine inşa etmeye çalışıyor da olabilir karşındaki kişi. O yüzden bunların su üzerine çıkmasından da korkuyor olabilir. Çünkü yalanlar bu ilişkinin temelinde varsa çok fazla ilerlemeyeceğini de farkında ama tamamen hırslı bir şekilde, yani bu ilişki evet benim umduğum gibi gitmeli. Duygularım benim tamamen beslendiğim kanallar. Sana karşı evet çok korumacı, işte merhametli oluyor olabilirim ama seni kaybetmekten korkuyorum cümlelerini kullanmış olsa da şöyle bir durum var. Güneş her zaman pırıl pırıldır ve aydınlatır. Bu kişinin gerçek yüzüyle karşılaşman an meselesi diyebilirim. Bir stratejik planlar yapıyorsa işte burada güneş onun üzerine parlayacak. Yalanların üzerine parlayacak. Çünkü aydınlığa kavuşacak bu ilişki. Yani aranızda neler olabilir? Aranızda işte bir samimiyet tekrardan doğacak mı diye baktığımda zaten bir tedirginliği var. Zaten korumaya çalıştığı bir statüsü var bu kişinin. Ve şu an yalanlarla beraber ayakta durmaya çalışırken işte güneş burada dediğim gibi devreye girecek hayatım. Her ne kadar aranızda çekim, tutku ve özlem de olmuş olsa işte burada meydan okuma ilahi adaletle beraber geliyor. <clears throat> Bir öncekinde biliyorsun duygularını kırarak ifade eden bir kişi olduğunu gördüğümüzden diyoruz ki işte güneş bu yalanların üzerine doğuyor hayatım. Evet, aklındaki kişiyle alakalı hızlı bir açılım yaptık ve gitmeden sana duygularını söylese, birden 3'e kadar kart çekeyim. Sen de hangi numarayı seçtiğini yorumlarda bana iletmeyi unutma. Hemen şöyle zihnini sakinleştir ve bakalım.
İstersen üçünü de birden seçebilirsin bebeğim. Bir numarayı seçenler. Bazen saçma ve dengesiz davranışlarım olabiliyor. Üzerine alınma, sorun bende diyor. Peki, şöyle odaklanma problemimiz mi var? Evet, varmış. Peki 2 numarayı seçenler. Aklındaki kişi senin için ne söylüyor? Bana artık aşkını haykırmanı bekliyorum. Ay, bu biraz prenseslerden galiba. 3 numarayı seçenler. Nerede hata yapıyor? Kıyamam. Bunu birisi anlatsın. Nerede hata yaptığını tutsun, anlatsın. <laughs> Evet canlar. Bugünlük benden bu kadar. Hızlı bir açılım oldu biliyorum. Ama ve lakin dediğim gibi hemencecik randevulara yetişeceğim çünkü. Kendinize dikkat edin. Ay, sizi çok özlemişim. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.